Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ünlü oyuncu Pelin Akil eşi Anıl Altan ile 8. yıl dönümlerini Instagram'da yaptığı paylaşımla kutladı. Kendi fotoğraflarını paylaşan Pelin Akil fotoğrafın açıklama kısmına "Şu 8 seneye neler sığdırdık güzel sevgilim. Bu akşam bunların belini kıralım mı? Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki" notunu düştü. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.